Hayvanlar Allah'a nasıl secde eder?
Benim güzel gözüm, secde etmek demek Allah'ın emri altına girmek demektir. Yani Allah'a boyun eğmek. Allah ne derse onu yapıyor demek. Yani e, kadere tabi olması. Allah'ın onun beynine kodladığı bilginin dışına çıkmıyor. Mesela yavrularına şöyle bakacaksın diyor, onu yapıyor. Mesela güvercinler var bize, kumrular geliyor. Pervanenin üstüne yuva yapmışlar. İki pervane var. Geçen sene öbür pervanenin üstüne, bu sefer bu öbür pervanenin üstüne yapmışlar. Yeni yumurtlamıştı, oturuyordu üstlerinde yumurtanın. Biz de herhalde daha çıkacaklar falan. Adamlar eşek kadar kuş olmuş. Kocam bildiğin güvercin. Pırr oradan oraya uçuyorlar, oradan oraya uçuyorlar. Anneleri geliyor, besliyor. Yani normalde uçuyor ama daha gitmiyorlar. Annesi herhalde talimat vermedi. Benim kanaatim annesi götürecek onları. Yani annesi demeden gitmiyorlar. Bir acayip bir sesler çıkartıyor annesi. Bir şey söylüyor. Heyecanlanıyorlar. Besliyor ama normal annesi kadar olmuşlar. Köfte gibi bakıyorlar bana aşağıya. Yalnız yavruyken çok saftirik oluyorlar. Biz arabayla gidiyoruz. Geldiler, arabanın önünde duruyor. Anlamadı. Yavru bilmiyor, tehlikeyi bilmiyor yani. Mecburen arabadan indik falan böyle aldık <laughs> gönderdik. Zamanla öğreniyorlar tehlikeyi. Yani normalde içgüdüsü olarak biliyordur ama yani şehir hayatında onu çıkaramıyorlar. Vahşi hayatta çıkarıyorlar. Orada insanların iç içe olduğu için arabayla zaten nezaketli olursun. Hani gelince oturup çiğneyecek halin yok ya gibi kafasından. <laughs> Bayağı tatlılar.